Herkese selamlar, ben Jin. Arkadaşlar dereceli maç değil, solo girdim. Bugün Esmeralda oynayacağım. Benden uzun zamandır Esmeralda ve farklı hero'lar istiyordunuz. Yorumlarınızda okuyordum. Aslında böyle Esmeralda olsun, benden istediğiniz çoğu pick olsun. Tek tek saymayayım şimdi. Ben bunların neredeyse çoğunu, hatta hepsini canlı yayınlarımda oynuyorum. Hatta çok böyle sağlam tryhard maçların geçtiği, sağlam kill'lerin çıktığı maçlarda oluyor istediğiniz hero'larla ama arkada genelde telifli müzik olduğu için e, YouTube'a atamıyorum bu maçları. Tabii ki de videolarda da genelde e, değişiklik gösteriyor çektiğim hero'lar. O yüzden Dilav canlı yayınlarıma katılırsanız ben de istediğiniz şampiyonları izleyebilirsiniz rahat bir şekilde. Bayağıdır Esmeralda'da da oynamıyorum bu arada ama bir aralar canlı yayında çok fazla oynuyordum arkadaşlar. İnanılmaz fazla oynuyordum. Böyle sırayla gün gün sardığım şampiyonlar oluyor. Mesela öncelikle burada durumlar ne? Change'e sardım bir ara. Bir ara Hilda'ya çok sardım. Abo internet gidiyor, ne oluyor? Bir ara Change'e çok sardım. Esmeralda sardım. Böyle gün gün farklı farklı şampiyonlar sardığım vakitler oldu. Ee, Harley'de oldu mesela bunun üzerine. Tabii chat bazen bu tarz durumlarda yeter artık farklı hero oyna dediği oluyor ama bu arada bir Q daha atarsa sıkıntı yaşayabilirim ama çok da sorun değil. Ben yine de zırh botu gideceğim. Çıkacağım direkt, direkt çıkacağım. Hiç şey yapmaya gerek yok. Zırh botu gideceğim. Karşımda e, Valir var. Normalde A P gitmem tabii ki de daha iyi olur. M R gitmem özellikle çok daha iyi olabilir ama nereye gidiyorsun sen? Ama ben oyunun ileri safhalarını daha çok düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Bir Q daha gelirse bu arkadaşın canını yakarız bence. Bir tane daha vurabilir miyim sana? Bir tane daha vurabilir miyim? Vuramadım ya. Bir adet daha vursaydım öldürecektim ya. Abi bizim takım çok mu fitliyor? Ben mi yanlış görüyorum? Yalnız sıkıntı yaşayabilirim. Kaçabilirim bu arada. Tam Q geldi, kaçtım burada. Güzel. Yalnız zırh botunu almam beni burada yaşattı. A P kassaydım da Valeri kesmiştim. M R kassaydım da ölmüştüm. Yani her türlü item'ın her türlü gideri oluyormuş. Ee, bizim bahtımıza da böyle bir senaryo çıktı ama takımın bahtını artık bilmiyorum. Abi bak birkaç gündür bak yokum. Bak geldim direkt bir ve dokuz attırmayın bana yavaş yavaş. Bir anda yüklenmeyin bana. Elim ısınsın ya, daha bu ilk, ilk elim burada. Birkaç gündür kulüp falan giriyorum sadece. Evde değildim. Ulan ne oluyor adam? Abi sen Granger'la Granger ormanla Aldous ormana eziliyorsan bu işte bir sıkıntı vardır bence ya. Neden sur verelim ki? Niye sur veriyoruz? Ben onu anlamadım şu an. Niye sur veriyoruz yani?
Aldous'la yani Aldous ormana da ezilmez ki. <clears throat> Yani çok tuhaf bence. Tabii özgüven yerinde değil mi? Takımın önünde. Kafan rahat. Sana bir oyun yapacağım ki ben. Hey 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 tamam tamam. Tamam oğlum sinirlenme lan. Gördüm onu. Tamam güzel. Temiz aldım onu, çıkacağım buradan. Beyler bu maçı kazanabiliriz. Bu maçı kaz- böyle yapmazsanız kazanırız. Azıcık yaklaşsan ona bana vurmayacak o. Ben de base'imi atıp gelmiş olacaktım ama. Hello, alo ne oluyor? Lan oğlum böyle bir rahatlık var mı? Alo böyle bir rahatlık var mı? Buna, bu neyin rahatlığı lan? Ya tut lan, tut lan beni. Abi bu ne? Oğlum bu adam babasının tarlasında geziyor sanki. Bir şey yapın lan. Vur kafasına. Adamdaki özgüvene bakar mısın? Oğlum kolunuz bacağınız yok mu lan? Bir tane de hazır item alacağım ya bu itemden sonra. Karşımıza da gele gele Valir gelmiş ya. Tut şunu, tut tut. Tut tut. Güzel. Abi turtle alın bak. Turtle alın. Turtle alın. Ben zaten iki üç item'dan sonra çok fazla güçleneceğim. Ben sana o şeyi yaratacağım yani. O önde durma pozisyonu yaratacağım. Bak yirmi saniye var. Gel benim yanıma. Gel benim yanıma. Tamam keseceğiz bunu. Keseceğiz bunu. Keseceğiz bunu. Kes şimdi bunu. Kes bunu şimdi. Kes bunu. Ölmedi mi cidden o? Sen ölme bari. Çıkın geri, çıkın geri çıkın. Çıkın geri abi. Turtle yapın turtle. Ben gideyim en iyisi turtle'a ya. Bu maçı kazanabiliriz. Ben inanıyorum ya. Gel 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 gel. Gel ormancı. Kaç kilim var? Bir kilim mi var senin? M S'le oynuyoruz zaten ama çok sorun değil. Al hemen bunu. Smite at. Düzgün at. At baba. Geldim oraya, geldim oraya, geldim oraya, geldim oraya. Sorun yok. Yardım edin adama. Adama yardım edin. Adama yardım edin. Kaçmasın o. Abi var ya. Şuna gidin bari. Sorun yok. Adam burada lan. Nereye patladın lan?
Ah. Anlamıyorum abi. Yani neden böyle bir şey yaşanıyor şu anda pek anlamıyorum açıkçası. Bu kadar kötü fight yapmamız resmen rezalet ya. Videolarda hani bu tarz şampiyonlar oynarken içimden ne diyorum biliyor musunuz? Takım böyle fitlerken. Ulan diyorum keşke alsaydım diyorum şöyle bir ve dokuz atabilecek şampiyonu. Kafanına vursaydım diyorum ama tabii gerçeklikte de şöyle bir olay var. Ben şu anda videodayım yani. Benden istenilen şampiyonları oynuyorum. Ama tabii ki de şu anda elimde Esmeralda değil de bu pozisyonda dar edebileceğim mesela bir Claude tarzı bir şampiyon olsaydı sırtlarına vurmuştum bu arada. Bunların hepsini köylerine geri yollamıştım. Gelebilirsiniz mesela. Bu arkadaşa vurabilirsiniz. Darlayabilirsiniz. Aynen bak bu şekilde. Bak aldık flash'ını. Tamam çık şimdi geri. Sen ne yapıyorsun orada tek başına? Uslanmadın mı oğlum adam ölmeye ya? Bilerek mi ölüyorsun? Ne yapıyorsun ya? Tek atıyor işte sana. Sa- Sabahtan bir tek atıyor sana. Sıkılmadın mı adam ölmekten? Belli değil mi bak yanında Lolita yokken gelip seni keseceği? E, hala Lolita'ya laf atıyorsun. Gel sen Lolita'nın yanında dur madem. Kaç kere ölmüşsün ya? Dört kere ölmüşsün. Bir insan dört kere de anlamıyorsa geri zekalıdır bence. Dört kere de anlaman gerek bence yani. Dört kere de anla yani.
私にダンスに誘わない。
Çık baba geri çık geri çık. Geri çık, damage'im yok. Tanki gidiyorum çünkü. Kafama tek yemek istemediğim için.
星は私の味方よ。
Yok ya. Gel bakayım. Kestim bu arada bunu. Gel yanıma, gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel, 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 gel yanıma, gel, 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 seri gel, gel yanıma. Gel yanıma bak gelemedi. Şimdi bir alalım hemen.
信仰の伝承のため、倒れるわけにはいかないわ。
Şöyle bak dümdüz geldi. <laughs> Q attı gitti ya.
もう分かっている。
Şey de lazım bize. Şu item'dan sonra çok daha güçlü olacağım. Kayn de lazım ama damage de lazım bu arada. Nasıl olacak bilmiyorum. Mustafa bir ve dokuz. Zırh botlu Mustafa. Geldim sana. Yakalayabilir miyim seni? Yakalayamadım. Gitti Mustafa. Mıstık kaçtı. Şuraları bir alalım. Oğlum bak takım. Bak takım. Heh, böyle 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 böyle. Dur dur övmeyeyim. Översem ters olur. Takım bak birkaç gündür M ile oynamıyorum. Rankta değilim. Bak birkaç gündür elim buz gibi.
ダンスに誘わないの？
Eminim ki siz, bak eminim ki siz uzun süreçtir oynuyorsunuz bu oyunu. Yani eliniz sıcaktır sizin. O yüzden Jin Baba'ya destek olun. Jin Baba'yı üzmeyin. Burada burada burada.
星は私の味
Ben tapu pushlayacağım. Oyun böyle devam ederse sırtlarına vururum birazdan. Şu an tank olarak kendimi birazcık daha güçlendireyim de.
もう分かってる。
Şahin'den sonra damage'i alırız. Sırtlara vurmaya başlarız. Normalde şunu first item'da yapabilirdim ama ben yine de kitap alayım dedim cooldown için. Yani bekleme süresi için.
ダンスに誘わないの？
Takım dikkat. Dikkat baba. Dikkat. Botta change mi var? Change'e bir gideriz. Geldim. Tuttum ikisini.
倒れるわけにはいかないわ。
Tamam, bunlar bana vuruyorlar. Ben zonluyorum bunları. Aferin. Aferin. Bak bana bayağı vurdular. Bayağı vurdular. Orayı almanız lazım. Hadi oğlum. Yapıştır oğlum. Acıma oğlum. Kes bunu da. Bu kadar ya. Hiç asist alamadım mı? Ulan var ya. Sırtımı üç kişi vurdu. Acımadan çatır çutur geçirdiler ve ben hiç asist alamadım mı arkadaş? Gelirse tutarım. Bir de push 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 push. Bunlar Lord almıyordur değil mi? Aldırma o kuleyi. Aldırma. Gel e, şeyin yanına git. Şeyin yanına git. A, tankın yanına git. Gelin lan, gelin lan, gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Tut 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 tut. Tut tut tut. Yakala yakala yakala. Salma salma salma. Kanser et, kanser et. At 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 ultiyi.
もう分かっ
A D C lan niye aşağı gittin lan? Lan A D C. Ben bir şey yapamam kral, benim yetmez demeyeceğim. Sen harbi var ya tam bir zübüksün abi.
私をダン
Sana nasıl bir cümle kuracağım bilmiyorum yani. Dönüp gelse, yardıma gelse bak. Herkes ölüyor burada, adam hala aşağıda ya. Bu nasıl bir umursamazlıktır arkadaş?
倒れるわけにはいかないわ。
Kankacığım geriye doğru çıksana ya. Oğlum takımda A D C'miz yok. Ona göre oynasanız da ya. Üst çalıda.
この戦いの結果は、
Ne kule tutar, ne fight'a gelir. Salak salak ölmekten başka hiçbir şey yapmıyor ya. Bak ölecek, izleyin. Tuttum onu. Tuttum, çık geri. Vur bari, damage vur.
星は私の味方よ。
Ya iyi, çok yanlış atladım ya. Rezalet atladım. Lord gidecek büyük ihtimalle. <clears throat>
私をダンスに誘わないの？
Elemanın build'e bak ya. Yeniden doğma almış ya vahşi güç sırrından sonra. Build bile offside. Geliyorum. Geliyorum. Devam edebilirsiniz. Burada olabilirler mi? Aynen burada bekliyormuş. Lord'u vermeyelim de. Gelin abi, gelin gelin keselim şunu, gelin. Ayrı kalırsa birini atlayacak.
なければいいのに。
Ayrı kalmayın abi. Adam gelip atlayacak size bak. Şunu atlayacak şimdi. Ayrı kalmayın. Toplu oynayın lan.
私は私の
Hala Esmer uçuk satma artık diyor. Siktir lan. Tutamadım bak kendimi. Oynayış tarzına bak ya. Ölme.
この戦いの結果は
Tamam güzel. Şimdi damage'e gitmem gerek. Damage'e gidersem bir şeyler yaparız. Ölümsüzü var onun, sorun yok. Oh, tek yedim. Güzel.
真剣な印象
Bir de biraz stack kasalım. Kain bitti çünkü. Ay ne kötü oynadım lan orada. Ama bu saatten sonra bayağı güçlüyüm arkadaşlar. Buna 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 devam edin oğlum, buna devam et, buna devam et. Devam et buna. Devam et. Buna da buna da buna da buna da buna da oğlum. Buna da vur oğlum. Havada ona da vuramaz mıyız? Ultisi var mı onun? Yok değil mi? Ya, çevirin onu bak. Onu kesersek Lord'la oyunu bitiririz. Çevir onu. Ölme lan.
私をダンス
Gel gel gel. Salma salma. Sülük gibi yapışacağım buna. Gel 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 gel. Gel.
Sorun yok, sorun yok. Ölecek bu. Diğerini de keseceğiz sonra. Tamam böyle ona da ona da ona da vur. Ona da vur. Ona da vur. Ona da vur. Tamam güzel. Güzel. Hala damage item'ımı almadım bu arada. Hala tanki takılıyorum. Lord'la beraber bir şeyler yapar mıyız? Ya, Lord, Lord nerede lan? Lord'u kesmiş herhalde eleman. Ultiyi yanlış iptal ettim ya. Kule almamız lazım bu arada. Ultileri çok kötü atmaya başladım ya. Çok kötü ultiler atıyorum. E, elimiz ısınık değil. <laughs> Bahanemiz de hazır. Sal bunu bana sal. Sorun yok, çıkacağım geri. O ne oğlum ya? O ne ya? Bunlar nasıl oyunlar bunlar? Bunlar nasıl oyunlar? Çıkın geri. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok, sorun yok. Vur, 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 vur. Vur, sorun yok. Gel buraya enayi. Vur, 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 vur. Bir tane daha vur. Evet aşağı oğlum. Ultim geliyor, ultim geliyor. Devam, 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 devam. Devam et. Bir base'e gidelim. <clears throat> Bu M S sıkıntısı ne ya böyle?
この戦いの 結果はもう分かっているわ。
Allah Allah. Bir damage alsak mı ya? Bence bir damage alalım. Yeterince tankız zaten. Bir kutsal kristalle kendimizi şımartmamızın vakti geldi diye düşünüyorum.
こんな記憶がなければいいのに。
Şimdi Lord'a seksen saniye var. Şurayı bir iki push attırdım mı? Güzel şeyler yaparız.
人工
Ayrık kalmayın baba. Ayrık kalmayın.
倒れるわけにはいかないわ。
Daha var onun süresi.
あなたの企みなど
Bir, bir tur daha pushlayacağım. Hatta direkt ulti atacağım abi. Roger bana çıkacaktır. Güzel, takım kill aldı. Keskin damage'i iyidir yalnız. Şu an on sekizinci dakikaya giriyoruz ya. Burayı sağlam pushladım, aşağı gideceğim şimdi. Buradan bir baskın atabilir miyim onlara? Güzel, Aldous burada.
記憶がなければいいのに。
Çıkarım benim saflaştırım var, sorun yok. Kuleye alın, kuleye alın. Al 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 kuleye al, firi firi firi. Tut bunu da. Buna da vur, buna da vur, buna da vur. Ulan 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 ulan. Öldüm. Ay biraz bokunu çıkarttık ya. üç bin dört yüz yedim. Base'e girdim derken kazandık. G G. Ya Granger beni tilt etti. Adamın oyun stili o kadar kötü ki. Hani inanılmaz kötü yani. Ben biliyorum abi, benim yani e, A D C doğum lekem gibi bir şey yani, artık hayatımın şeyi olmuş. Ne derler buna? E, tam söyleyemedim.
Anladınız siz abi. A D C benim yaşam tarzım olmuş. Ben bir adamın nasıl A D C oynayıp oynamadığını çok rahat bir şekilde anlayabilirim. Bunun üzerine tartışmaya da gerek yok ama oğlum Aldous var. Bir kere sana da baskın oynasan adamın içinden geçersin. He tamam. Lolita seni desteklemiyordur. Adam kötüdür. Burası solo queue. Tamam. Olabilir. O zaman Lolita'ya yakın oyna. Ya beynini kullan. Mesela Aldous'tan ultiyle geliyor diyelim. Ee, ne olacak abi? Kafana vuracak değil mi eğer ki katmışsa? Ama yanında bir eleman varsa Eudora'dır, işte ne bileyim e, stun atan bir şampiyondur, Grock'tur, Khufra'dır, Lolita'dır. Bu adamın yanına koşarsın. Seni destekler. Hani adam sana tek atacak dahi olsa bir yaşama umudun olur ya. Allah Allah, bu kadar. Böyle malca oynanmaz arkadaş ya. Şimdi profiline girsem burada. Allah bilir hangi lige çıkmışsındır ya. Al yüzde yirmi beş hasar, yüzde otuz bir de defans. Bu da mecburiyetten dolayı. Ben normalde oyunun başına felaket tellalını erken safhada çıkmış olsaydım ya da iki item öncesinden, bir item öncesinden çıkmış olsaydım çok daha fazla kill çıkartabilirdim ama ne olur ne olmaz diye daha da çok garanti almak istedim. Yoksa başka türlü adamı durduramazdık yani. Çok adam önde A D kasmış. Bayağı da siteyi vardı. Her neyse. Bugün de böyle bir Esmeralda maçı oldu. Bir tık gerildik ama yerinde, tadında, tuzunda güzel bir şekilde de takıma katkımızı sunduk. Arkadaşlar videoyu beğen atarak bana destek olabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız da bütün videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.